Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa yirmi dört, burada kalmıştık. İze bağlıyoruz. İz, T, Beyra'ya şeddeliyoruz. Berra, eyleye şeddeliyoruz. Elle, zi, meddi tabi var. Uzatıyoruz. Ney tüye şeddeliyoruz. Nettü, bi'u. Toparlıyorum. İz, te, berra, ellezî, nettü, bi'u. Evet, siz okuyun. Mi, neyle şeddeliyoruz. Nelle, zi, meddi tabi var, uzatıyoruz. Neyi t'ye şeddeliyoruz. Nette, be'u. Top, toparlayalım. Mi, nellezî, nettebe'u. Evet, okuyalım. Ve ra, e, vül, vüle bağlıyoruz. Azebe. Ve ra, e, vül, azebe. Evet, okuyalım. Ve te, kayı daya şeddeliyoruz. Katta, ay t'ye bağlıyoruz. At. Ve te, katta'at. Evet, siz okuyun. Bihi müle bağlıyoruz. Mül, e'yi de s'ye bağlıyoruz. Es, b, b. Met tarzı yaparak duruyoruz. Bihi mül es b. Evet, okuyalım. Ve ka, ka derken ga demeyelim. Küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak ga bu şekilde. Ve ka leyle şeddeliyoruz. Lelle zi peltek zi'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Nette neyi de t şeddeliyoruz. Nette be'u meddi tabi var. Ve kâlellezîne tebe'u. Evet, okuyalım. Lev enne şeddeli nunu tutuyoruz. Lev enne okuyalım.
L N neyi uzatıyoruz? Meddi tabi var. K ra'ya şeddeliyoruz. Kerra ten ihva var. İki üstünden sonra F harfi geldi. İhva yapıyoruz. Ne te berra B'yi ra'ya şeddeliyoruz. Toparlayayım. Lene kerraten feneteberra. Burayı da diğer seferde okuyalım. Evet, şimdi siz okuyun burayı.
Markette. Yenge. Yenge çok fazla yapma. Böyle
E minhüm. Arkadaşlar burada izhar var. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var demiştik. Sakin nundan sonra H harfi gelirse izhar oluyor. İzharda olduğu gibi okuyoruz. Değişiklik yapmıyoruz. E minhüm keme me'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Toparlıyorum. E minhüm keme okuyalım. Te berra B'yi ra'ya şeddeliyoruz. Berra ü ü'yü de uzatıyoruz. Vev okunmuyor. Vev'in üstündeki elif okunuyor. Elif'in üstünde ötre var. Ü diye okunuyor. Te berra ü minne neyi de uzatıyoruz ve duruyoruz. Teberra'ü minne. Evet okuyalım. Kezalike Z'yi uzatıyoruz. Asar var. Yuri ri de uzatıyoruz. Hem asar hem de hareketsiz ye var. Himullahu Allah ismini kalın okuyoruz. Allah isminden önceki harf ötreli. Toparlıyorum. Kezalike yurihimullahu. Evet okuyalım. E'yi A'ya bağlıyoruz. E'melehüm. M'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Hü'm'ye bağlıyoruz. E'melehüm. Evet okuyalım. Hasera. Ra'yı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Tin. Haseratin aleyhim. Evet okuyalım.
Ve mâ hum bi. Burada cezimli mimden sonra B harfi geldiği için dudak ihfası oluyor. Arayı kesmiyoruz. Hüm bi. Hüm ayrı bir ayrı okunmuyor. Tutuyoruz o arayı. Ve mâ hum bi kharicine. M'yi uzatıyoruz. Ve mâ. Burada dudak ihfası var. Tutuyoruz. Hüm bi. Ha'yı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Ha ricine. C'yi de uzatıyoruz. Meddi tabi var. Evet, siz okuyun. Minen nar. Ayet sonu olduğu için meddi arız yapıyoruz. Duruyoruz. Neyi neye şeddeleyip şeddeleyip uzatıp duruyoruz. Minen nar. Evet, okuyalım. Sadakallahul azim.